Şimdi de birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin çözümünün sonsuz ya da boş küme olmasını inceleyelim. Burada dikkat edeceğimiz temel husus şu. Örnek ax artı b eşittir 0 denkleminde a sayısı 0 iken b sayısı 0'dan farklı ise çözüm kümesi boş kümedir. Örnek verelim. 0 çarpı x artı 3 eşittir 0. Burada zaten x gidiyor, 0 ile çarptık. Ne kaldı geriye? 3 eşittir 0. 3 0'a eşit olmayacağına göre demek ki bu denklemi sağlayan herhangi bir x değeri yoktur. Başka bir örnek verelim. 2x artı 3 eşittir 2x eksi 7. Şimdi bu denklemi çözecek olursak 2x'i sola atalım. 2x eksi 2x artı 3 eksi 7'yi de atalım. Artı 7 eşittir 0. Ne kaldı? 0x artı 10 eşittir 0 oldu. 0x zaten 0 ve son olarak 10 eşittir 0 oldu. Dolayısıyla çözüm kümesi burada boş kümedir. Şimdi de çözüm kümesinin sonsuz olmasını inceleyelim. Ax artı b eşittir 0 denkleminde a sayısı yine 0 iken b sayısı da 0 ise çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Örnek verelim. 2x artı 5 eşittir 2 çarpı x artı 1 artı 3. Şimdi bu denklemin çözüm kümesine bakalım. 2x artı 5, sağ tarafta da 2'yi dağıtırsam 2x artı 2 artı 3. 2x artı 5 eşittir 2x artı 5. 2x ile 5'i atarsam 2x eksi 2x artı 5 eksi 5 eşittir 0. 0x artı 0 eşittir 0 oldu. Dikkat ederseniz 0 eşittir 0 bulmuş olduk. Bu bize şunu gösteriyor. X yerine ne yazarsam yazayım her şekilde bu denklem zaten sağlayacaktır. O yüzden de çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır.